38. olan kurultayımız 2023 yılında yaptığımız kurultayımızdan sonra aslında çok uzunca bir süre bu konuda hukuki bir gelişme olmamıştı. Bir tane hukuki gelişme vardı. Bir kişi, bu dosyada da tanık olan bir kişi Bursa İl Başkanımız hakkında bir iddia ortaya attı. Böyle sosyal medyada olduk olmadık şeyler zaten yazılıp çiziliyordu. Bursa İl Başkanımız da bu kişiden şikayetçi oldu Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına. Sonra Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı çok böyle normal birkaç işlem yaptıktan sonra dosyada yetkisizlik kararı deniyor. Bir yetkisizlik kararı verdi ve dosyayı Ankara'ya gönderdi. Bu kişinin ifadesi alındı. 2024 yılı Şubat ayında bu işlemler bitti. Bu işlemler bittikten sonra görüyoruz ki bir yıl boyunca bu ceza soruşturması, bu hakaretten başlatılmış çok basit bir dosya. Başka toplayacak hiçbir delil yok. Bu dosyada bir yıl hiçbir işlem yapılmıyor. Ne zaman ki kamuoyunda bu konular yeniden gündeme geliyor, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bir açıklama yaptı. Biz bu dosya üzerinden işlem yapmaya başlıyoruz diye. Tabii ki biz bu konuyu görüştük. Neden bu dosya üzerinden işlem yaptınız diye. Türlü zaman aşımı sorunlarıyla ilgili bir mesele olduğunu hissettik. Ama bir dosyanın bir yıl açık tutulduğunu, bir savcılık dosyasının bir yıl açık tutulduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu bir gerçek bir olgu bu.
Hı hı.
Belli ki bu beklenmiş. Kamuoyunda tartışmalar yeniden alevlenince bir açıklama ve bu açıklamanın üzerine soruşturma başladı.
Evet.
Şimdi az önce söyledim ya, Bursa İl Başkanı şikayetçi olmuştu diye. Bursa İl Başkanı hakkında iddianame düzenlendi bu dosya. Yani şikayetçi olduğu dosyadan hakkında iddianame düzenlendi Bursa İl Başkanı'nın maalesef. Şimdi sürecin nasıl başladığını anlattıktan sonra şimdi bu ayrımdan bahsedeyim. Şimdi soruşturma ile ilgili tabii açıklama yapılınca bir kısım tanık olmak isteyen kişi gitti Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına başvurdu. Dedi ki ben bir şeyler biliyorum, anlatmak istiyorum. Bu başvuran kişilerin ismini gördüğünüz zaman zaten kamuoyunda itibarı olmayan, anlattığı şeylerin doğru olmayacağı çok belli olan isimlerdi.
Evet.
Bunlar bir yandan bir ceza dosyasında kişilerle ilgili suçlamalara başladılar. Bir yandan da bunların bir kısmı partinin kurultayının, olağan kurultayının iptali için dava açtılar.
Hı hı.
İki tane dava açıldı. İki dava bir arada birleşti. Hemen bir tedbir kararıyla mahkeme gelsin, işte mevcut yöneticileri koltuğundan kaldırsın, getirsin eski yöneticileri ya da belirlenecek 7 kişiye oturtsun istiyorlardı. Sonra bir adım daha attılar. İstanbul İl Kongresi'nde iptalini istediler.
Hı hı.
Bu arada bu mahkemenin bir tedbir kararı verebileceği tartışmaları çok alevlendi. Kamuoyunda da sıkça konuşuldu. Sizlerin yayınlarında da konuşuldu bunlar. Partiye çok ciddi bilgiler gelmeye başladı. Bugün mahkemeden karar çıkıyor. Anadolu'da bir Asliye Hukuk Mahkemesi'nden daha dava açmışlar dendi. Orada tedbir kararı çıkıyor. Kayyum gelecek, kayyum gelecek. Bunun üzerine tam da ön seçimi, Cumhurbaşkanı adayını belirlemek için ön seçim yaptığımız, aynı zamanda Ekrem Başkan'ın gözaltında olduğu bir süreçte maalesef Cumhuriyet Halk Partisi bir de enerjisinin bir kısmını buraya vererek Genel Başkan kararıyla bir kurultay kararı almak zorunda kaldı.
Evet.
Bu meselelerin önünü kesmek için. Sonra bu kurultay yapıldı. Sonra hem olağan kurultayın hem olağanüstü kurultayın, sonradan yapılan olağanüstü kurultayın iptali için bir dava daha açıldı.
Bu mutlak butlan ifadesi de buradan karşımıza çıkıyor, değil mi?
Bu da evet, mutlak butlan ifadesinin nereden çıktı da aslında çok enteresan. Bu davalarla ilgili şunu söylemek lazım. Olağan kongreler döneminde yapılan İstanbul İl Kongresi, olağan kurultayımız ve olağanüstü kurultayımızın iptalini isteyen 5 tane davanın 4'lü 5 oldu. Birleştiği bir süper dava, bir hukuk davası bir yanda duruyor.
Hı hı.
Onlarda dava dilekçeleri verildi. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin avukatları olarak cevap dilekçelerimizi sunduk. Sonra tedbir istemleri vardı. Bu tedbir istemlerinin hepsi her davada reddedildi.
Evet.
Ve tedbir istemleri reddedilirken mahkeme istemin yaklaşık delilin dahi ispat edilemeyeceğini ortaya koydu. Bunu gerekçe olarak yazdı kararında. Bu esnada da az önce söylediğim gibi ceza soruşturması, kişilerin işlediği iddia edilen suçlarla ilgili soruşturma devam etti.
Hı hı. Hı hı.
Bazı tanık olduğunu iddia eden kişiler gitti, o dosyalarda beyanda bulundu.
12 şüpheli var bu soruşturmanın içerisinde. Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere siyasi yasak da isteniyor kendisiyle ilgili, değil mi?
Aslında 133 şüpheli var. Dosya boyunca 130
Hı hı. Ama milletvekilleri ayrıldığı için değil mi? Evet.
milletvekilleri ayrıldı. Kalan 124 kişiden de 12'sine dava açıldı şu aşamada.
Hı.
Kalan kişilerle ilgili de takipsizlik kararı verilmedi. Ben de o şüphelilerden biriyim. Bizler hakkında bir ayırma kararı verildi. Bizim hakkımızdaki soruşturma devam ediyor.
Hı hı.
O akıbeti bilmiyoruz.
Hı hı.
Buradaki soruşturmanın davaya dönmesinden sonraki duruma göre orada da bir dava açılır açılmaz hiç önemli değil bizim açımızdan ama süreç sona ermiş değil.
Hı.
12 kişiyle ilgili bir dava açıldı. Ceza soruşturmasının hukuk davasına geliriz ama ceza davasının çerçevesi şu.
Hı.
Diyorlar ki Ekrem İmamoğlu bir numara.
Ekrem İmamoğlu'nun organizesinde bu 12 şüpheli, kalan 11 kişi bir araya gelmişler.
Hı hı.
Bir kısım delegeye para vermişler. Bir kısım delegelere il ve ilçe belediye meclislerinde görev verme vaadinde bulunmuşlar. Bir kısım delegenin yakınlarını işe almışlar. Bir kısım delegeye de market kartı dağıtmışlar deniyor. Bir de devamında kurultayın anına, o güne ilişkin iddialar.
Hı hı.
Delegelerin oylarının fotoğrafını çekip göndermesini istemişler diyorlar. Bir de diyorlar ki iki turda genel başkan seçimi sonuçlanmış, hatırlarsınız.
Hı hı. Evet.
Birinci tur, ikinci tur arasındaki süreyi uzun tuttular. Burayı geciktirdiler ikinci tur seçiminin başlamasını. Orada da Kemal Bey'in adaylıktan çekildiğine dair bir söylenti yaydılar ve delegeler de gitti Özgür Özel'e oy verdi iddiasında bulunuyorlar. Şimdi bu iddiaların hepsi herhangi bir tanık ifadesinde var. Tanıklar diyor böyle şeyler. Ama savcılık şöyle bir şey yürüttü. Bütün tanık ifadelerinde geçen iddiaların tamamıyla ilgili nereden belge getirtebilecekse oralara yazdı. O belgeleri istedi. Ya Canan Hanım, hiçbiri gelmedi. Yani hiçbiri gelmedi derken yani
Tam onu soracaktım. <chuckles> Var mı o belgeler?
kurultay salonunda telefon dağıtıldığı, çantalarla paraların dağıtıldığına ilişkin iddia vardı. İddianamenin içinde var. Diyor ki salondan görüntü istedim. Bir görüntü yok dediler. Otellerden görüntü istedim. Bu kadar uzun kayıt tutmuyoruz dediler. Ben de televizyon kanallarından istedim. Ajanslardan istedim diyor. Onlar gönderiyor görüntüleri. Üstelik yayına verdikleri görüntüler değil, ham görüntüleri. Tamamını göndermişler. Şimdi orada bir tespit olsa savcı bunu iddianamesine yazmaz mı?
Koymaz mı? Hemen koyarlar.
Hemen koyar.
Çarşaf çarşaf da yayınlatırlar TGRT Haber'de sabahları.
Kalın. Aynen öyle. Kalın hale getirerek koyardı.
Evet.
Ya siz o kanalın ismini vermişken bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
3,5 aydır çok ciddi tespitler var. İnanılmaz mali bulgular var diyorlar. Nerede bu bulgular? Yani burada 40 sayfa iddianame var. Bir tane para transferi tarifi yok. Bir kişinin bir kişi, benimle ilgili de vardı.
Evet.
Diyorlardı ki parti hukukçusuyla ilgili inanılmaz mali tespitler var. MASAK benimle ilgili inceleme yapmamıştı o dönemde. Ya inceleme yok, tespit bulmuşlardı. Sonradan incelemeyi yaptı. Hiçbir tespit yok. MASAK raporlarında iddianameye yansımayan ilginç bir şey var. MASAK raporlarının sonunda diyor ki araştırdığımız kişilerin kendi aralarında herhangi bir para transferi bulgusuna rastlayamadık diyor. Kişilerin hesaplarına giren çıkan mutat paraları, olağan paraları yazmışlar. Bunların arasında bir tespitte bağlantı kuramadık, bir tespit yok diyor.
Bir bağlantı kuramamış.
Kimsenin kimseye para mara gönderdiği yok. Böyle bir tarif havada kalıyor.
Başka bir şey daha var, size ek yapmış olayım. Özellikle de Lütfü Savaş'ın avukatının beyanlarında bunu görüyorum.
Duydum. Duydum, duyum üzerine. Yani bütün aktarımlar duymuştum, öyle duydum. Yani kaç tane bir arkadaşımız yazmış bugün, 30 küsür tane duydum geçiyormuş galiba. Yani hani duydum üzerinden bir tanıklık da gerçekten hani bilemiyorum, siz hukukçusunuz daha iyi biliyorsunuzdur ama yani bunu böyle hani hakikaten baz alıp bunun üzerinden bir iddianame hazırlamak da bilmiyorum hani ne kadar çok acayip bir durum var karşımızda ve ben o kurultaydaydım bu arada, onu da ekleyeyim. Ben o kurultaydaydım. Şimdi deniyor ya hani işte Kemal Kılıçdaroğlu çekilecekti, böyle bir spekülasyon. Ya asıl spekülasyon şuydu, gazetecileri yanılttılar bununla. Ben bizzat bunu gözlerimle görüp şahit oldum. Dediler ki ilk turun sonucunda ikinci turun sonunda Kemal Kılıçdaroğlu kazandı dediler. Böyle bir şey yaydılar. Hatta delegelerin morali bozuldu. Salonda gerçekten ciddi bir moral bozukluğu oldu. Sonra gerçek oy oranları ortaya çıkınca gerçeğin ortaya çıktığını gördük. Yani o zaman hani şaibeye ya da delegeleri etkilemeye dönük bir girişime iddianamede yer veriliyorsa buna neden yer verilmedi? Bu da enteresan bir açık bence burada.
Yani çok haklısınız. Şimdi kurultay salonundaki havadan, oylamanın heyecanından bazı kutlamaların sonradan doğru olmadığı anlaşılmıştı. Bunlar bu arada her kurultayımızda olur. Parti meclis seçimlerimizde de seçildim zannedip sevinen kişiler olur. Sonradan resmi sonuçları görmek lazım hep buralarda. Bazı kişiler bazı kişileri manipüle eder. Olmasını istediği şeyi gerçekmiş gibi anlatırlar. Bu tür şeyler oldu ama iddianame bu kısımları görmezden geliyor. Mesela şunu görmezden geliyor iddianame.
Evet.
Az önce söyledim ya, MASAK raporunun sonuç kısmını görmezden geliyor. Yine dosyada Lütfü Bey'in ortaya attığı bir iddia var. İki tur arasında 3 saat olması lazımdı. Bu 3 saati beklemedi divan başkanlığı diyorlar.
Bir saatte geçti diyor mesela hemen.
Ama iddianame 1 saatte geçti ama iddianame diyor ki iki tur arasındaki süreyi uzun tuttular diyor. Şimdi birincisi çelişkili, ikincisi ikisi de yanlış.
Evet.
Ya Canan Hanım, burayı seçim kurulu belirliyor.
Evet.
Burada ne kadar süre verilmesi gerektiğini seçim kurulu. Partideki hiçbir yetkilinin, görevlinin, divan başkanı dahil bu konuda bir görevi yok, yetkisi yok.
Evet.
Ama bunu da biliyor olmasına rağmen savcılık Lütfü Savaş'ın da iddiasının tam tersine bir beyanla hem çelişkili hem yanlış bir iddianame düzenlemiş oldular. Bu dosyada tanıklarla ilgili enteresan bir şey söylemek lazım. Bir kere evet, duydum, gördüm. Savcının muhtemelen şöyledir, ifade alma tekniğinde şöyle olur. Bir kişi bir şey ortaya attığı zaman genellikle savcılar, Cumhuriyet savcıları sorarlar. Sen bunu nereden biliyorsun diye.
Hı hı.
Muhtemelen sen bunu nereden biliyorsun sorusuna, ben tabii bunu bilmiyorum ama genellikle şu konuşuyordu bu ya, Uber şoförlerinden duymalar, yan masada yemek yiyen insanlardan duymalar, bütün tanıkların ifadeleri böyle. Şimdi tanıklık, siz az önce ben hukukçu değilim dediniz ama bu son derece doğru bir tespit. Tanıklık dediğimiz şey aslında görgü tanıklığıdır. Gördüğünüzü, bildiğinizi anlatmanız lazım. Duyduğunuzu anlatmanın bir anlamı var mı? Ya bir tane tanığın ifadesinde sanıyorum Lütfü Savaş'ın beyanlarından birinde kamuoyunda böyle tartışmalar var diyor. Ya kamuoyunda böyle tartışmalar var adıyla tanıklık yapılır mı? <chuckles>
Medyayı suçladığı kısımda söylüyor onu, evet. Bir de tabii medya işi var, işin gazeteciler ayağı da var.
Evet. Evet, evet, aynen öyle.
Evet.
Şimdi tanıklarla ilgili bir şey daha söylemek lazım. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bu dosyada hiç gizli tanık kullanılmasına müsaade etmedi. Bu arada yani müsaade etmedi de bunu da maalesef ülke öyle bir halde ki bu böyle sanki bir lütufmuş gibi tarif ediyoruz. Aslında öyle bir şey yok. Yani gizli tanıklığın nedenleri belli, tanığı korumak için yapılır o. Öyle bir ortam yok ki zaten kim kime ne yapacak verdi. Bakın bir sürü kişi tanık oldu. Kim maddi manevi bir zarar gördü? Böyle bir şey olmadığı için gizli tanık olmak isteyen bir sürü kişi açık kimlik bilgileriyle tanık oldu. Bunu nereden biliyoruz? Ben gizli tanık olmak istiyorum diye dosyaya başvurmuş. Savcılık demiş ki bildiğin bir şey varsa gel anlat.
Hı hı.
Gelmiş anlatmış. Ya bu tanıklardan bir tanesi cezaevinden bağlanıyor. Adi suçlardan cezaevinde. Ekrem İmamoğlu milli güvenlik sorunudur diyor. Tanık ifadesinde. Sanki dosyanın bir tarafı, yani orada da kimse dememiş ki kardeşim sen tanıksın, sen ne anlatıyorsun? İyi ki dememiş.
Görüş beyan etmiş.
Görüşme Ekrem İmamoğlu milli güvenlik sorunudur demiş.
<chuckles>
Ben diyor İstanbul'daki terör dosyalarında da tanıklık yaptım.
Evet.
Ancak bu tanığın adı, şimdi bu söyleyerek soruşturmanın gizliliğiyle ilgili bir şey yapmak istemem. Bu tanığın adı İstanbul'daki dosyalarda şu kişinin ifadesinde hakkınızda böyle bir iddia var diye geçmiyor. Muhtemelen orada bir gizli tanık olma durumu var. Burada da gizli tanık olduğunu zannederek böyle geniş geniş konuşmuş. Kendini de orada ele vermiş bir noktada. Böyle tanıklıklarla aynı 4-5 kişi İstanbul'da da tanık, Ankara Kurultay dosyası soruşturmasında da tanık. İmkan verseniz o hukuk davası var ya bir tane 30'unda gelir orada da tanıklık yapar. Allah'tan kimse onlara tanık göstermedi de gelmiyorlar. Böyle kurgulanmış bir dosya. Savcılık iddianamede neler olduğunu uzun uzun anlatmış. Bir yıl tutuyor dosyayı. Bir yıl sonra şikayetçiyi şüpheli yapıyor. Yanına bir sürü kişiyi şüpheli yapıyor. Bütün araştırmaları yaptı. MASAK'tan mali durum incelemesi istedi. Tapu kayıtlarını istedi bütün şüphelilerin. HTS kaydı hem baz verme, aynı yerden baz verme, hem telefon görüşme kayıtlarını istedi.
Hı hı. Hı hı.
Bunları zaten iddianamede uzun uzun yazdı.
Evet.
Hepsini istedi, istedi, istedi. Hiçbirinden olumlu bir sonuç gelmedi. İki tane müfterinin Aksi de şüphelilerce ispatlanmış beyanlarına dayandı. Onları da iddianameye bir gerekçe olarak yazamadı. Yarım sayfa bir gerekçeyle olgusal dayanağı olmayan, somut delile dayanmamış, duydumlu, gördümlü tanık beyanlarına dayalı bir dava açtı. Şimdi bu davanın şöyle bir ehemmiyeti var.
Hı hı.
Az önce bahsettiğimiz bu süper dava dediğimiz 3 kongrenin de iptalini isteyen bir hukuk davası var.
Hı hı.
Bu hukuk davasında da bir iddia var. Mutlak butlan iddiası.
Hı hı.
Şimdi bu mutlak butlan iddiasının neden ortaya atıldığını da söyleyeyim. Bu davayı açmanın bir süresi var. Bu davayı açmanın süresi geçti.
Hımm.
Kanun diyor ki mutlak butlan hali olursa bu sürelerle bağlı değil davayı açacak kişi.
Hımm.
Onlar ellerinde bir mutlak butlan na ilişkin somut bir veri olmamasına rağmen süreden vakit red yememek için mutlak butlan iddiasına dayandılar.
Oraya dayandırıyorlar.
Tabii bu mutlak butlan iddiasının nedeni bu. Mutlak butlan borçlar hukukunda, aile hukukunda falan sıkça kullanılan bir kavram.
Hı hı.
Mutlak butlanın hükümsüzlük demek, geçersizlik demek. Mutlak butlanın olabilmesi için işlemi kuran ana unsurlardan birinin olmaması lazım. Yani kurultayın örneğin yeterli sayıda kişiyle başlamamış olması lazım.
Hımm.
Ki mutlak butlan hali olsun. Ya da işte kurultayı gelir delegeler açar. Delege olmayan kişilerin gelip açmış olması lazım kurultayı. Onların imza vermiş olması lazım.
Yani usul açısından bir geçersizlik olması lazım kurultaya.
Evet, teknik anlamda işi ortaya, yani mesela mutlak butlan hali nerede oluyor biliyor musunuz? Biriyle evlendiğiniz, eşinizin evli olduğu ortaya çıktı. Mutlak butlan hali ortaya çıkıyor. Yani
Aslında, aile mahkemesi kavramı o zaman, değil mi? Aile davaları.
genellikle aile mahkemesi ve sözleşmelerde ortaya konulan bir kavram.
Evet.
Şimdi siyasi partiler hukukunun mutlak butlan hali yok. O da neden yok, hızlıca söyleyeyim. Siyasi parti kongreleri böyle çok hızlı, seçimler de öyledir ya, hatırlarsınız böyle 2 gün içinde itirazlar sona erer. En fazla bir hafta sürer. Bunun tek istisnası var, 2019 İstanbul seçimi böyle 1,5 ay sonra iptal etmişlerdi. Bize işlemiyor bir tek bu kurallar maalesef. Şimdi çok hızlı sonuç almanız gereken, itirazları çok hızlı sonuçlandırmanız gereken bir hukuk alanı seçim ki yeni seçilen gelsin koltuğuna otursun, göreve başlasın.
Hı hı.
Seçimlerle ilgili işlemlerde de itiraz merci mahkeme değil seçim kurulu. Ancak bu seçim işlemlerine geçmeden önce yetki kongrelerde divan başkanında, divan başkanının yaptığı işlemlerin doğruluğu yanlışlığı ile ilgili de bir dava açılabiliyor.
Hı hı.
Burada hem iddianamede gördüğünüz hem o davada, hukuk davasında gördüğünüz bütün işlemler seçimle ilgili işlemler. Aslında bir mahkeme karşısında dava açılması mümkün değil. 2 gün içinde seçim kuruluna bir itirazda bulunmaları, seçim kurulunda karar vermesi gerekiyordu. Bu itirazı yapmadılar. Olağanüstü kurultayla ilgili de yaptılar, reddetti zaten seçim kurulu. Burada bir yanlışlık yok diye.
Evet. Evet.
Ama Ceza mahkemesinde bir dava açılmış olmasını bir mutlak butlan nedeni sayarak hukuk davasından bir çözüm elde etmeye çalışıyorlar. O yüzden bu iddianamenin zamanlaması çok önemli. İçeriği çok önemliydi. İçeriği gayet boş. İçeriğinde olmayan da bir delil yok.
Tam da şunu soracağım. En çok merak edilen konu bu. Zaten meselenin karıştığı nokta da bu kamuoyunda. Şimdi 30 Haziran'a ertelendi ya hukuk davasının ikinci duruşması. Üstüne bu da mahkemece kabul edilince bu iddianame şöyle bir algı oluştu. Aa, demek ki bak 30 Haziran'da kayyum kararı çıkacak. İşte Kemal Kılıçdaroğlu eski yönetim geri mi gelecek? O halde şöyle bir durum mu var karşımızda şu an? Ceza davası anladığım kadarıyla, yani ceza davasından bir karar çıkmadan hukuk mahkemesi, yani orada süren hukuk davası bununla ilgili bir karar veremiyor mu? Nasıl işliyor süreç orada?
Canan Hanım, aslında birbirinden ayrı konular bunlar. Birbiriyle bağlı değil ama şöyle bir şey söylemem lazım.
Değil mi?
Bir kere endişe edecek bir şey yok. Yani bir mutlak butlan hali yok.
Hı hı.
Bunun bir siyasi dava, bu arada teknik anlamda siyasi.
Yani kurultay iptal edilemez bu şekilde mi? Bunu diyebiliyor muyuz?
Kurultayın hukuken iptal edilme imkanı yok.
Hı.
Buradan dava açılsa insanlara ceza da çıksa imkanı yok.
Hı hı.
Neden biliyor musunuz? Şimdi bu bir siyasi dava, yani hem bir siyaset hukuku davası, aynı zamanda da tabii ki siyasi bir dava. Hukuk dışı yönleri de var maalesef davanın.
Evet.
O yüzden ben size hukuk çerçevesinde ne olacağını söyleyebilirim.
Hı hı.
Siyaseten ortaya yine hukuk tarihimize kara şekilde geçecek bir karar çıkarsa tabii ki ayrı bir durum. Ama hukuken bu ceza soruşturmasının davaya dönmüş olması kurultayın iptali davasının kabulü nedeni değil. Hatta eğer hukuk davası kabul edilecek olsa, ki hiçbir şartı yok kabul için, ceza soruşturması sonrasında açılan dava var ya, orada birilerinin ceza alması, o cezaların kesinleşmesi, Yargıtay incelemesinden geçmesi ve orada ceza alan kişilerin etkilediği oyun sonucu etkilemesi lazım kongrede.
Hı hı.
Yani mahkeme davayı kabul edecekse iptal davasını, ceza davasını beklemek zorunda. Ama reddedecekse beklemesine ihtiyaç yok.
Hı. Hı.
Eğer ceza dosyasına dayanacaksanız sonucunu bekleyeceksiniz. Ama ceza dosyasına dayanmanıza gerek yok. O sonucu beklemenize gerek yok. Çünkü ortada mutlak butlan dediğimiz kavramı buraya uygulayacağımız bir hal yok. Birilerine dava açılırsa mutlak butlan hali ortaya çıkar demek mümkün değil. Yüksek Seçim Kurulu'nun da bu konuda bir sürü kararı var. YSK böyle benzer iddialarla ilgili önüne gelen dosyalarda diyor ki bunlar Oylamanın niteliğini etkiler iddialar değil.
Evet.
Ben bilemem demek istiyor. Yani içeride kimin kime ne oy verdiğini bilemem. Bu iddialar gerçek de çıksa ki gerçek çıkmadığı iddianamenin son sayfasını okuyan kişi tarafından anlaşılıyor. Herhangi bir meslek alanında çalışmanıza gerek yok. Hemen anlıyorsunuz. Gerçek dahi olsa davanın kabulü nedeni olmaz. Davanın kabulü nedeni olduğu halde bile eski yönetimin o şekilde atanması hukuken mümkün değil. Kayyum atanması mümkün değil. Kongre iptal olur. Olmaz da kongre iptal olursa mevcut yönetim yeni eski delegelerle tekrar kongre toplayabilir durumdadır zaten. Ama bu kamuoyunda hukuk dışı yönlerle tartışmalar sanki hukuki tartışmalarmış gibi tarif ediliyor. Davanın kabulü için hiçbir neden yok. O davada reddedilecektir. Buradan başlayan yeni davanın, ceza davasının herhangi bir etkisi olmayacaktır o davaya, olmaması lazım.
Çağlar Bey, çok teşekkür ederim. O kadar bilgilendirici oldu ki çünkü bir hem kafa karışıklığı hem bir bilgi kirliliği vardı. Bunu ortadan kaldırmış olduk. Son olarak eklemek istediğiniz bir cümleniz var mı acaba?
Şunu söylemek lazım. Şimdi Türkiye'de son dönemde yargı eliyle muhalefeti sindirme çabası var.
Hı hı.
Bence hiçbir işe yaramıyor. Ama bu durumdan dolayı umutsuzluğa kapılan vatandaşlarımız olabilir. Hiç kimsenin umutsuzluğa kapılmasına gerek yok. Türkiye çok zor dönemlerden geçti. Belki 1980'den daha iyi bir dönemde değiliz, bilmiyorum.
Evet.
1923'ten zaten değiliz. Bu tür süreçler aşılır.
Evet.
Mücadele gücümüzden vazgeçmemek, mücadele gücünden düşmemek lazım. Biz düşmüyoruz. Partinin hiçbir unsuru düşmüyor. Yani 4 gündür bir belediye başkanımızın yanındayız. Sonra başka bir şehirde bir miting. Sonra geliyoruz kurultay soruşturması. Herkes teyakkuzda. Madem böyle oynanacak bu oyun bu dönemde, biz de ona göre oynuyoruz. Bunların hepsi geçecek. Türkiye tekrar düze çıkacak. Bu hukuki tartışmalar, ben güveniyorum mahkemelere yine de, son bulacak. İnsanlar gelecek sandıkta oyunu kullanacak, iktidarı öyle değiştirecek.
Çok teşekkür ederim. İnsanların biraz da bu umutlu cümleleri duymaya ihtiyacı vardı sanırım. Sağ olun. Ağzınıza
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.
sağ olun. Sağ olun. Hoşça kalın.